Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ninja Metin 2 Ninja serimizin videomda da belirtmiştim. Diğer çarımda app aldığım için mecburen hani tekrardan app yükleme, sıfır çar app yüklemesi yapmamak için şey yaptım. Aynı hesaptan Ruby Charon'da hesap açtım. Bu yüzden app'siz yardımsız bir video, yani elimde imkan gelmedi, imkan geldiği kadar app kullanmamaya çalışacağım. Çünkü olmuyor. Neyse, uzatmadan ben YouTube kanalımın adıyla Fake Rider adıyla açmak istedim ama bu isim beni çok cezbetmedi. O yüzden normalde eskiden kullandığım bir karakter ismi vardı. İnşallah burada <clears throat> almamışlardır karakter ismini. Şu an o Ninja karakterini açmaya çalışacağım inşallah. Bakalım almışlar mı? Evet, almamışlar. Bundan sonra en uyuzu biziz. Karakterimiz yeni. Hemen baba şeye başlıyorum ben. Direkt çarı 10 level yapmaya. Görev var mı? Hoş bulduk babuş. Varsa görev yapacağım. Evet, silahımızı alalım. Katliam kürdan. Evet, bunu yeni yeni şeyler çıkmış. Çok güzel olmuş aslında bir başlangıç için. Ama şu hançerin artı 9'u benim çok hoşuma gidiyor. Çarı direkt bir 10 level yapıp efektleri kapatayım. Sistem efektleri. Müzik, şu birinci köy müziğinde biraz kasılalım. Şu yerden bunları toplayalım baba. Yankları. Bunu zaten depo savunması kendisi veriyor. Bu 30 günlük almıştım. Bir de 30 günlük depo almıştım. Eks şeyleri bitti. En azından eşya düşürme daha mantıklı, daha güzel olur diye düşündüm. Ninja karakterimizi oluşturduk. Biraz da biz şuradan şey yapalım. Efekt verelim. Yaban domuzu kesebiliyor mu acaba? Aa, kesiyormuş. Evet. Oyun iyice paraya dönük olmuş. Parasız oyun olmuyor. Onu gördüm burada. Buraya bir Charon'da başlıyoruz bakalım. Şu 10 level olup 10 levelde şey veriyormuş binek. Metin kesici çünkü şey görevleri var. Oyunun başlangıcında gösteriyor da karakter falan attığında o sayfaya nasıl ulaşıyoruz bilmiyorum. Bir 10 levele hemen zorlayacağız şimdi çarımızı. Şu birinci köyün o şey olsaydı hemen baltamız bir elmas damarı parçalardık.
Evet, düşen itemleri toplayacağım baba. Ruby Charon'da sıfırdan app'siz yardımsız ben başlamak istedim ama bir nesne düşürme yardımımız var şu an. O da olsun. Yani genel olarak bakıyorum millet sıfırdan ninja, işte sıfırdan savaşçı açıyor. Ama gel gör ki yan karakterlerinden 100 won para çekiyor. Benim hiç öyle şeyim yok. Ben yıllardır Metin 2 oynamıyorum. Burada tekrardan aha kurt şey geldi. Kaç baba, bu bizi yer. Lakos, Lykos bir şeyler bir şeyler. Baba bu hayvan bizi kemirir. Hemen savunmamızı veriyorum. İki savunma bir EP yapmak istiyorum ama karakter gelişimi de hızlı olduğu için hani level almak falan artık eskisi kadar zor olmadığı için bir yandan da düşünüyorum. Sadece Dex'ten gidip HP mi vermem ama HP de lazım. İki savunma bir EP olarak gideceğim. İki savunma bir EP. Allah'ım çok güzel ya. Şu birinci köy ve ikinci köy başlangıçlar beni bitiriyor. İlerleyen bölümler beni sarmıyor ama bu kısımlar gerçekten oyunun en keyif aldığım, herkesin en keyif aldığı belki de yeridir. Bunları satacağız, satacağız. Para yapmamız lazım. Hiç sıfırdan gerçekten sıfır şeyle başlıyoruz. Yan karakterlerimiz yok. Tek bu karakterim var. Bu. Fake Rider adıyla açacaktım ama hiç yakıştıramadım. Gözüm bu Ninja, Uyuz Ninja yani PvP serverlarda bu şekilde kullanıyordum. Orada geliştirme tabii direkt P'den başlıyorsun. Skill'ler, mekiller. Şu an tam böyle bir statü şeyini hatırlayamıyorum. Statüyü ne verecektik, ne edecektik falan ama onu bir araştırıp <clears throat> yapacağım. Baksana 10 levelde adam fil. Fil ne alaka? Bu oyunun içinde Orta Doğu oyununun içine fil koymuşlar. Efendime söyleyeyim kaykay koymuşlar. Yani çok saçmalamışlar. Gerçekten hani oyunun hikayesine, yapısına, doğasına aykırı şeyler bunlar. Bilemedim. Aslında bir tane de otomatik hani şimdi bir yandan da şey diyorum. App'sizdim ama app'im de var yani. Şimdi açacağım sayfayı. <clears throat> Otomatik yan toplamayı mı açsam acaba? O da çok işe yarıyor. Yani 2944 tane app'im var. Ticaret camı kesinlikle almak zorundayım. Ticaret camı alayım bir tane açmışken. Hı. Marka, ejderha markasıyla alamıyorum. 15 gün sonra alabiliyormuşum. Diğer hesabımda almıştım çünkü. Burada bir 15 günlük ticaret camı alayım bari. Çünkü ticaret camsız ticaret olmuyor ve otomatik av vermiş bana. Aa, tüm ürünler. Üçüncü el. <laughs> Allah'tan başka bir şey mi isteseymişim acaba? Kaç gün veriyor ki bu?
Bir gün. Bunu burada kullanmayayım ya. Onu daha güzel bir yerde kasılırken kullanmayayım. Yani tamam, şuradan şu an paramız yok ama gerçi asıl şu an lazım. Değil mi? Bir yandan da tabii şu an lazım. Bakır kolye. Çok fazla da çarı kasmak istemiyorum aslında. Etem düşürmek odaklıyım genelde. Yank. Tabii X durdurma yüzüğü mü alsam? Şimdi app'siz oynamak istiyorum ama oyun tamamen app'e dayalı. Aslında şey de var. Lonca'ya girip de şey yapabiliyorsun gerçi. De beni bu levelde kimse lonca'ya alacağını sanmıyorum. Senin XP'nden ne olacak lan diye. Ama o durumu açıklarsak belki alabilirler. En son 2 buna. 2 dex, 1 EP, 1 dex'e verdim. 1 dex'e daha vereceğim. Sonra HP. 10 level olup 1000 atabilmek istiyorum. Metin keseceğim çünkü. Bunu verdikleri güzel olmuş. Keşke yıllar önce de verselerdi. İnsanlar birinci levelde köpeklere, aç köpeklere şey kalmasalardı. Baksana ne güzel vuruyor ya. Ay geniş mızrak. Allah'ım yarabbim. Bu oyun beni çok duygulandırıyor. Yan görevler. Yeni bir koku. Satıcıya dön. Evet, bu görevleri yapa yapa ilerlemeyi düşünüyorum ben de. Sıfırdan başladığım için. İlerleyen zamanları birikince çok can sıkıyor çünkü. Hem böyle şey yapmışken görevlerimizi de yerine getirelim. Level görevleri vardı galiba. Av görevi aynen. Aç yabani köpek, aç kurt avla. 5 defa. Başlayalım. Bunun yanında şey veriyordu galiba. <clears throat> Leveline göre, senin karakterine göre birinci level işte kaskını, zırhını mırhını veriyordu diye biliyorum ama aç kurttu değil mi görevimiz? Aç kurt. Aç kurt neredeydi? Aç alfa mavi kurt. Aç kurt burada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada 3 tane. Ha, üçü bir grupmuş zaten. Ben dedim köpeklerin yanında lider olarak takılıyor acaba. Aç kurt. Evet, görev tamamlandı mı? Tamamlandı. Yok, tamamlanmadı. Bir tane kaldı. Kurt, kurt, aç kurt. Şurada var. Evet, bunlarla da sizi sıkmak istemiyorum ama mecburen. Yani bak zırh şey veriyor.
Başla. Aç kurt. Aç yabani köpek mi avlasam, aç kurt mu avlasam? Yabani köpek daha çok ama aç kurt avlamak istiyorum. Exp açısından biraz da. Bunları da keseyim. Yani burada zaten şey oldukça doğacaklar. Aç kurt. Yabani <laughs> alsaydım şu an görev bitmek üzereydi galiba. Bunları satacağız, satacağız. Yani yang veriyor ama 3-5 yang. Hatta 5 yang falan veriyor herhalde. Ama mecbur toplamamız lazım. Biz gerçekten sıfırdan başlıyoruz. Epsiz ve yardımsız. Kimse tanıdığım hiçbir arkadaşım yok serverda. Kimsem yok benim burada. Ve şu müzikle birlikte kasılmak o kadar zevk veriyor ki şu an buradan hiç ayrılasım gelmiyor açıkçası. Şurada da bir aç kurtumuz var. Bir buna verecektik, bir buna. Aç kurt. Hoş. Oyun o kadar çok o paraya, zaten paraya dayanıklı. Şu an hani böyle her şey para olmuş. Her şey. Yani çözemedim ben. Yani neden böyle yapıyor bu Metin 2? Neden garibanın dostu değil? <clears throat> Bilemedim. Son bir tane aç kurt kaldı. Şurada var. Evet, görev tamamlandı. Deri kapşon.
Abi yemek yedin mi sen?
Yedim ben yemek. Dördüncü görev. Aç alfa kurt. Bak bunlar daha çok bulunuyor. Şuralarda bir yerde. Aç alfa kurt. Aç mavi kurt. Alfa kurt. Bu biz önceden bilmiyor muyduk bilmiyorum ama şu şimşek direnci mesela sürgünde çok işe yarıyormuş. Öyle duydum. İşte ateşe dayanıklılık. Bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu. Hani ateş direnci demiyorlardı bize, şeyde işe yarıyor. Katta, şimşek, sürgünde bir level itemler ne işe yarayabilir falan diye atıyorduk hep yere yani. Bu da tamam. Savaş kalkanı inşallah sersemliklidir. Nerede o günler? Aç mavi kurt avla. Aç alfa kurt, aç mavi kurt. Aç alfa kurt hemen önümüzde 3 tane var zaten. Yani o yüzden 10 10 olduğu için hemen onları bir avlayalım. Evet, fakir gibiyiz. Fakiriz çünkü. Aç mavi kurt. Aç alfa kurt. Aç alfa kurt. Alfa kurt. Aç kurt. Aç kurt. Aç kurt. Alfa mavi kurt. Aç kurt. Neydi? Aç alfa kurt pardon. Burada var. Şu müziği son ses yapalım. İliklerimize kadar hissedelim.
Pardon yanlış şeye geldik ama neyse önemli değil. Keselim ama. Ekstra yani. Aç mavi kurt. Aç alfa kurt. Ben karıştırıyorum. <laughs> Alfa mavi kurt. Alfa mavi kurt. Oyunun diğer şeyi de alfa mavi kurt herhalde. Onu alsaydık keşke. Bunları kullanayım ya. Bunlar hareket hızı en azından çok işimize yarar. Çünkü oyunu PvP serverlarda alışmışız şeye, yani hızlı şeye. Şu an böyle çok şey geliyor. Çok yavaş gidiyor falan, sıkılıyor insan ister istemez. O yüzden pot mod, bu yeşil pot mor potlardan bulmamız lazım. Son bir kurdumuz kaldı. Aç alfa kurt, aç kurt, aç alfa kurt. Aç alfa kurt. Nerede var? Kurt.